MocoLoco Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Özdemir. Bugün sizlere Half-Life 1 oyunundaki bazı gizemli şeyleri, bilinmeyen şeyleri, easter egg'leri ve oyun hatalarını göstereceğim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, birinci ilginç olayımız oyunda bulunan gizli bir oda. Buraya birden çok yerde, birden çok ortamdan no clip hilesiyle, duvardan geçme hilesiyle geçebiliyoruz. Mesela burası ortamlardan biri, no clip açık şu an. Buradan gidiyoruz. Farkındaysanız burada siyah bir yer belirdi. Normalde bu oda Gabe Newell, yani Half-Life yapımcısının odası. Yani onun yüzünün tekstürleri basıldı duvarda. Ama benim oyun versiyonumla ilgili olsa gerek, her yerde Valve'ın ikonu var. Ve burada bir tane ismini unuttuğum lanet olası köpek var ya, yani inleyen, o çıkıyor. Onu az önce ben öldürdüm, geberttim. İşte birinci gizemimiz değil de ilginç şeyimiz burası. Bu ilginç oda. Evet arkadaşlar, ikinci ilginç olayımız ise bu bölümde iki tane göstereceğim.
Someone has hidden my glasses again.
Biri çok mantıklı değil ama ikincisi bayağı ilginç. Öncelikle biliyorsunuz buraya giremiyoruz ve deney yaptıktan sonra, silahımızı aldıktan sonra buraya gelirken bu cam kırılmıyor, kıramıyoruz. Ama deneyden önce kırılabiliyor. Birincisi bu. Çok önemli olmayan. İkincisi biraz garip bir olay. Burada bir tane kutu var, görüyorsunuz. Bakın içinden de geçilebiliyor. Öyle bir şey. Vuruyorum. Bir şey yok. Garip kısım geliyor. Atamadım. Özür diliyorum. Doktor kusura bakma. Ha. Şimdi yine oldu atamama rağmen. Şimdi siz doktordan zannedeceksiniz ama doktordan değil. Deneyebilirsiniz. Yani buraya bomba atınca bir yaratık olmamasına rağmen kan, yani yaratık kanı çıkıyor. Oyun hatası olsa gerek. Buna zaten hiçbir şey olmuyor. Neyse. İkinci ilginç olayımız da bu. Evet arkadaşlar, şimdi gizli sayılacak bir bölgeyi göstereceğim size.
This with all my cards.
Pek bilinmeyenlerden. Bu böyleyken geçiyoruz. Hop. Buradan da geçiyoruz. Bunları hallediyoruz. Sonra bura biraz el becerisi, o yüzden bir F6 yapalım. Aynen. Şu an büyük ihtimal ilk seferde yapamayacağım. Evet, ikinci seferde de yapamayacağımı tahmin etmiştim. Aa, buradan yol varmış. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Evet, burada bir tane tünel var. Burayı tanımışsınızdır. Hani buradan bomba alıyorduk falan. Oo, headcrab'ler. Çılgın headcrab Gordon'u coşturuyor. Evet. Yani buradan gidelim. Şimdi böyle geri çıkıyoruz işte.
Evet. Nereye bağlandığımızı anlayacaksınız. Hani burada bir türlü girilmeyen bir oda vardı içinde. Hep nasıl gireceğim diyordunuz. İşte böyle giriliyor. Evet arkadaşlar, bir diğer bilinmeyen yere geliyoruz. Biliyorsunuz burası ofis kompleksinin parçası. Çok kişi buradan direkt girip buraya geçiyor. Ama burada bir kısım daha var. Öncelikle şurada bir ayrıntı var. Doktor Neville. Oyunun yapımcılarından olan Gabe Newell'ın adını vermişler. Burada yine çoğu kişinin bilmediği bir şey var. Görüyorsunuz buradan bir zombimiz çıkıyor. Ve içeride mermi var. Ona geri dönerim ben şimdi. Sonra buradan devam ederek de oyunda erkenden ilk shotgun'ı alabiliyoruz. Biliyorsunuz böyle bir yer.
Hello.
Çoğu kişi bilmiyor. Buradan zombi geliyor. Bunu temizliyoruz. Bizim Barney'i öldürmeden. Biz el atmazsak Barney gidiyor.
Man, did you see that shot?
Altta kutuları keserek can da falan da alabilirsiniz. Bura açılıyor.
Oh, what's that stench?
Buradan yine shotgun mermisi. Şuradan shotgun'ı alıyoruz. İlk shotgun'ımıza böyle erkenden kavuşabiliyoruz. Buradan çıkacak headcrab'e dikkat edin. Ben sizin yerinize ettim. Evet. Burada böyle bir yer işte. Sonra bunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz da hoş, güzel bir mod.
And this was
Bununla burayı geziyoruz. Kaldı mı? Kalmadı. Sonra bizim Barney Reis var ya.
Hey, what the hell are you doing down here? Get topside. I hear. Okay, I'll cover you.
Bunu alıyoruz. Buraya çağırıyoruz. Sonra bu buraya gidince buna böyle gazı veriyoruz.
Okay, I'll secure this area.
Veriyoruz gazı. Ver biraz daha gazı. Hop anam ver gazı.
Let's get the hell out of here.
Vallahi billahi.
Okay, I'll wait here and help anyone else who comes by. I get my hands on it.
Evet. Evet arkadaşlar, sıradaki olayımız ise bir tür oyun hatası. Şimdi bu oyun hatası bende işe yaramıyor ama sizde büyük ihtimal yarar. Ben size nasıl yapıldığını göstereceğim. Siz yaparsınız. Bu geçtim, bunu böyle vuruyoruz.
I seem to be seriously wounded.
Böyle tersinde duruyoruz.
Oh my God, we're doomed!
Bu bazen böyle kafayı yiyor. İşte bu öyle bir açıda duracağız ki buraya değil tabi. Buraya da değil.
Bu kapıya gelecek. Ve bu kapıya geldiğinde burada kapı açılıyor normalde. Ben de açılmıyor. Siz deneyin, sizde açılır. Sonra kapıyı açtıktan sonra şat diye vuruyoruz, geberiyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir oyun hatası göstereceğim. Bayağı faydalı bir oyun hatası. Bu bölüm biliyorsunuz çok sıkıcı. Tabii şimdi gösteremedim. Çok sıkıcı bir bölümdür. Yani ufacık kapalılarla uğraşıyoruz. Bunu bekliyoruz. Bu bölümü hızlıca geçmek istiyorsak bu benim gösterdiğim şeyi doğruca yapacağız. Benim yaptığım gibi değil, doğrusunu yapacağız. Evet. İşte şimdi doğrusu oldu. Gördüğünüz gibi. Kolayca Zen'e gittik. Evet. Bu da böyle bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar toplayabildim. Eminim daha çok vardır ama şu an aklıma o kadar geldi ve topladım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay. Bay bay.